Arkadaşlar bir köpek buldum arkadaşlar şu anda. Yukarıdaki mahalledeki köpeklere şey yaparken, oradaki yavru köpekleri ararken burada yavru köpek değil de yani yavrudan biraz daha büyük olgun bir köpek buldum arkadaşlar. Aslında yavru sayılır. Eğer arkadaşlar bu buradan gitmezse ben bunu çok besleyeceğim. Çok güzel, çok canı yakın. Gel oğlum. Easy girl, easy girl. Oo, çok güzelsin sen. Arkadaşlar bir salamın yarısını verdim zaten şu anda arkadaşlar. Bu kaç gram salam yedi bu? Bu 125 gram salam falan yedi. Ama doymadı. Doymaz tabii. Şu göbeğe bak. Arkadaşlar ben düşünüyorum. Bu galiba arkadaşlar sahibi tarafından terk edilmiş. Çünkü arkadaşlar çok temiz bir köpek. Bir de cana yakın bir köpek yani. Sanmam. Çünkü burada köpekler genellikle uyuz oluyor. Pisleniyor falan. Bu köpek tertemiz. Ben bunu çok sevdim. Patilerine baksanıza tertemiz. Yani yürümekte biraz şey olmuş. İnşallah sahibi tarafından terk edilmemiştir ama artık bunu belediye almaz. Çünkü bayağı olgunlaşmış yani. Arkadaşlar inşallah diğer videolarımızda arkadaşlar bu köpek de olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşlar hava çok soğuk. Ben de arkadaşlar şu örtüyü aldım. Üstünü arkadaşlar örteceğim. Of gitmiş ya. Hemen arkadaşlar onu bulmam lazım. Şuraya. Hemen hemen arkadaşlar onu bulacağım arkadaşlar. Üstünü örteceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar köpek burada yatıyordu. Şimdi arkadaşlar süt koyduk. Dışarıda zaten acayip kar yağıyor. Bir yere gidemez. Arkadaşlar burada yatıyordu, çok güzel ya. Ay canım benim ya. Of. Süt arkadaşlar böyle ılık süt. Buhar çıkıyor, siz görmüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar biraz ekmek doğrayacağım. Şimdi rahat yesin de canım benim. Ne biçim acıkmış ya Allah'ım. Arkadaşlar şu anda var ya dünyanın en mutlu kişisiyim size yemin edebilirim ya. Ay orada yatıyordu. Kar biraz yağsın da burada kalsın arkadaşlar. İçeri alacağım da içeri alınca da bina sakinleriyle papaz olmak istemiyorum. O yüzden arkadaşlar burada kalsın en iyisi. Çok güzelsin sen ya. Aslanım benim, iç iç hadi. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar inşallah daha sonraki videolarımızda o da bizimle olacak. Hatta en çok o olabilir, yani baş karakter o olabilir arkadaşlar. Hayvanlarla çektiğim videolarda. Umarım gitmez ki gideceğini sanmıyorum. Dışarıda acayip derecede kar yağıyor arkadaşlar. Zaten az önce de kontrol ettim. Orada arkadaşlar duruyordu. Zaten çok üşüdüğü için arkadaşlar bayağı kendini küçültmüş. Artık ona yani bir kulübe yapmak isterim ama işte yani büyüdüğü için bilmiyorum sığabilir mi? Şu anda arkadaşlar elimden bu kadar geliyor. İnşallah arkadaşlar bir yetmez ve diğer videomda arkadaşlar o da olur diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.